Ay bitti işte. Kalk uyur kalırsın şimdi.
Gözlerim kapanıyor zaten.
Hadi kalk, yemekten sonra erkenden yatarsın. Ayıp oluyor Arsen Hanım'a, bizi görmeye geldi. Odalarına çekildiler çıkmıyorlar demesin.
Dese ne olur?
Hadi git yanlarına. Ben de bir duş alıp üstümü değiştirip gelirim.
<laughs> Tamam. Hmm.
Remain calm. To aid. Police say dozens.
Perfectamente la situación en la que se encuentra.
Alo.
Biz döndük.
İyi. Yarın da biz dönüyoruz.
Getiriyorsun yani onu, kararlısın.
Amcam da doktorlarla konuşmuş. Ayarlıyorlar.
Biliyorum, Allah kahretsin, biliyorum da sen nasıl cesaret ediyorsun buna, onu anlamıyorum ben.
Beşir'le konuştum ben. İkna ettim. Söz verdi, konuşmayacak.
Delirdin mi sen? Nasıl güvenebiliyorsun ona?
Güveniyorum işte.
Ya sözünü tutmazsa olabilecekleri düşünebiliyor musun? Bir dakika. Kim o?
Kahvenizi getirdim.
Bekle. Sağ ol. Alo. Büyük bir yanlış yapıyorsun Behlül. Onu buraya getiremezsin.
Söyledim sana. Konuşmayacak.
Bak o bizi mahvedecek. Her şeyi bildiğine göre bizi takip etmiş demektir. Ya resmimizi falan çektiyse? Adnan'ın ofisine giden C D'yi düşünsene. Koşup Nihat'ın elinden kapmış hani. Ya onda bize ait görüntü falan varsa?
C D'ye basılacak başka rapor falan yokmuş. Zaten onlarda böyle bir uygulama da yokmuş.
E, şirketten koştur koştur raporlarının C D'sini almıştı hani.
Başka hastanede yaptırdı belki. Kim bilir? Onun için kayıtlarında yok.
Alo. Alo Behlül.
Buradayım.
Duydun mu söylediklerimi? Ondan her şey beklenir. Bu tehlikeye göze alamayız. Engel ol gelmesine.
Korkma. Beşir ağzını bile açmayacak. Eminim ben.
Ay çıldırtma beni. Nasıl emin olabilirsin?
Eminim işte. İkna ettim dedim ya sana.
Nasıl ikna ettin peki? Ne verdin karşılığında?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey öyle mi? İnanamıyorum sana.
Sen nasıl istersen. Ama böyle işte.
Ateşle oynuyorsun.
Bihter, yarın konuşalım gelince.
Konuşacağız evet.